Korkmaz Besicilik'ten selamünaleyküm herkese arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, bizler de izliyoruz. Arkadaşlar bugün neredeyiz diye soracak olursanız bugünkü yerimiz Erenler ilerisinde bizim yazdığımız arkadaşlar. Yazlık olarak isimlendirdiğimiz yere gideceğiz şimdi. Koyunlar aşağıdaki bir pınar var. Mehmet diyoruz oraya. Oraya doğru gitmek istiyorlar. Fakat koyunlar fazla arkadaşlar mantara yayılıyor. Ben o yüzden fazla oralara doğru gitmek istemiyorum. Bizim yazlığa doğru gideceğiz bakalım yavaş yavaş. Koyunlar işte ağır ağır yaylım yapıyoruz. Ağır ağır arkadaşlar otlatıyoruz diyoruz. İşte kafama da pislik gelmiş. Yeni yağmur yağdı. Bir tane mantar buldum arkadaşlar. Hatta size onu da göstereyim şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar. Eğer gösterebilirsem elimde bir de telefon var. Evet şöyle alalım. Evet bakın arkadaşlar. Kurtsuz bir şekilde. Geri koyalım yavaşça biliyorsunuz. Şimdi mantarın kırılması demek arkadaşlar. Yani kalp kırılması kadar önemli bir şey. <laughs> Çünkü arkadaşlar <laughs> önemli bir şey mantar. Gerçekten <laughs> can sağlığı kadar önemli. Kameramanımız arkada biraz değişik hareketler yapıyor da.
Kutu kola içiyorum abi, ne olacak kutu kola?
<laughs> Kameramanımız arkada, yedek kameramanımız kola içiyormuş. Afiyet olsun. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Şöyle
Afiyet olsun abi.
bakın görüyorsunuz arkamızdan geliyor koyunlarda. Bakalım gidelim. İleride neler karşılayacak bizi. Hadi gelin İmciler yazlığına doğru, bizim yazlığımıza doğru gidelim. Evet arkadaşlar, bizim yazlığımız burası. Yazlık dediğimiz burası eskiden ekiliyormuş, aktarılıyormuş, yulaf ekiliyormuş arkadaşlar buraya. Şimdi artık ağaçlar basmış, filizlikler basmış, çamlar bitmiş. Eken yaşlı dayılar, dedeler olmadığı için artık burayı hiç kimse ekmez olmuş. Yani burayı ekerken ev yakınındaki tarlaları da ekiyorlarmış. Şimdi ev yakınındaki tarlaları eken de yok. Zaten buraya eken de yok. Zaten eski adamlar da yok. Ama merak ettiğim konu var arkadaşlar bir tane. Şimdi hem oraya ekip hem buraya ekiyorlardı. Acaba yer olmadığı için mi daha fazla ekiyorlarmış? Yani bura bizim arkadaşlar. Bura bizim yerimiz. Yani şimdi hem orayı sürüp hem burayı sürüp sürerken yani burayı bir anda sürmeyi bırakmışlar arkadaşlar. Yani 5-10 yıl boyunca daha çam bitmemiş. Eskiden sürüyorlarmış. Hala yakındaki tarlaları sürerken burayı sürmez olmuşlar. Bunun sebebi nedir acaba? Onu bilmediğimiz için bilmiyoruz. Ama burası gerçekten güzel bir yer. Yani gölgelik bir yer arkadaşlar. <laughs> Kameramız ağaca ağaç attı. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyoruz.
Severiz abi.
Niye böyle bir şey yaptınız?
Ya sizin de abi.
Ağaç benim de diyor, ben öyle yaparım diyor.
<laughs> Tamam abi.
Arkadaşlar daha sonrasında ise şöyle göstereyim size. Erenlere doğru tekrardan bir çeviriyoruz. Ağara gideceğiz. Bakalım hem ormanın içinde şey var mı? Mantar var mı? Çıntar. Ben buradan bir tane kendime bir elma aldım. Elma yiyeceğim şimdi. Kan şekerim düştü arkadaşlar. Videoyu durdurduktan sonraki süreçte ise şöyle bakın bir tane daha buldum arkadaşlar mantar. Bir dakika. Evet, şu anda toplamda 2 adet mantarımız oldu. İnşallah da daha da fazla bulabileceğiz diyoruz. Yani bakalım nasip kısmet diyorum arkadaşlar. Bulabilirsek yani ne mutlu bize. Yani arkadaşlar ayrıca satıyoruz biz mantarda. Mantar almak isterseniz de benimle iletişime geçebilirsiniz diyoruz. Bu kanalın altındaki yorum kısımlarına da yazabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Koyunlar gidiyor. Biz de gidiyoruz. Hem şöyle yerlere bakıyorum, biliyor musunuz şimdi şey var mı diye, mantar var mı diye. Ama gözükmüyor arkadaşlar niyeyse. Yani bulunmuyor. Diğer koyunlar geliyor. Diğer koyunlarla birlikte ormanın içine girmiş bulunmaktayız. Daha şu ana kadar bulamadık maalesef. Bakalım ileride bulacağız mı? Bulduğumda arkadaşlar videosuna çeviririz. Gösteririz diyoruz. Ve arkadaşlar bulduğumuzda görüşmek üzere diyoruz. Videomuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, mantarımızı bulduk. Poşetten bıçağımızı çıkartıyoruz şu anda. Bakalım kurtlu mu kurtsuz mu? Evet, şöyle kestim. Kenarından bir koyun kopartmış. Ama kurtlu mu kurtsuz mu bilen yok. Arkadaşlar baktık. Görüyorsunuz bir tane bile kurt yok arkadaşlar. Yeni çıkmış, tertemiz, mis gibi mantar. Yani kenarını kopmuş. Büyük bir ihtimalle yanlışlıkla arkadaşlar biri basmış diyoruz. O yüzden yani kötü değil. Yani yanlış anlamayın. Evet arkadaşlar, bir tane daha bulduk şimdi. Bakalım öncelikle kanlıca mı değil mi ona bakıyoruz. Mantarımızın arkadaşlar kanlıca olup olmadığını nereden anlıyoruz diye soracak olursanız, içindeki turunculuğa bakıyoruz. Turuncu arkadaşlar ve en önemlisi dışındaki gravı. Mucize ne yapıyorsun sen? <laughs> Mucize git.
Nasıl öyle?
Evet arkadaşlar, sayıyı 4'e tamamladık şu anda. Bakalım güzel bir sezon olacak. Yani herkesin nasibi diyoruz arkadaşlar. Bu işler genellikle yani öyle her tarafa yayılmakla olmuyor. Her tarafı gezmekle, tozmakla olmuyor. Önünüze çıkarsa bulursunuz, çıkmazsa da bulamazsınız. Dediğimiz gibi yani nasipten te yol yoktur arkadaşlar. Baktınız mantarlar atıyorum böyle küçük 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 çıkıyor ya arkadaşlar. O zamanki süreçte ise o küçük küçük çıkan mantarların hemen kenarına bakmanız lazım. Çünkü kenarlarında büyük ihtimalle vardır diyoruz. Sakın ha mantar arayalım derken farklı farklı mantar toplamayın. Karnıca değil diye, yoksa zehirlenip ölebilirsiniz. Bin bin türlü mantar çeşitleri var ormanın içinde diyoruz. Kırmızısı var, beyazı var. Çorbalık mantar var arkadaşlar. Mesela çorbalık mantarın yanında az sarantulumsu var. Adam yanlışlıkla onu alıyor. Sabahına ölüyor. Dediğimiz gibi biraz karışık bu işler. O yüzden yani tedbir almakta kar var. Facebook gruplarından kanlıca mantarı sevenler ve mantar arkadaşlar işte arayan mantarcılar grubuna üye olursanız oradan mantarları görür ve mantar türlerini öğrenebilirsiniz diyoruz. Yani mantarları sağlıklı mantar yemek için oradan canlı canlı hepiniz de görebilirsiniz diyorum. Daha sonraki ise koyunlara otlatmaya devam ediyoruz. Buralarda fazla mantar olmaz. Şimdi mantar olan yerlerin bana soracak olursanız şimdi tabii ki de mantarı Allah yaratıyor ama yani yağmurdan oluyor, şeyden oluyor. Arkadaşlar kesinlikle böyle bir yerlerde olmaz. Şöyle aralarda olmaz. Sıkışık çamların arasında arkadaşlar daha iyi bitiyor. Çünkü neden böyle sıkışık çamlar dedim? Bakın mesela şimdi şunlar seyrek. Böyle bitişik yani yan yana yan yana olan çamların arasında daha da iyi bir şekilde bulabilirsiniz diyoruz. Şu mantar zehirli arkadaşlar. Elinizi bile sürmeniz yani kendinizi değişik hissederseniz arkadaşlar. Burada işte orman işi yapancıların yolu var burada arkadaşlar. Gidelim bakalım şöyle ileriye doğru. Burada şimdi Erenler Türbesi çıkacak karşımıza. Erenler Türbesi çıkınca da zaten biraz da oralarda muhabbet yaparız diyoruz inşallah. Erenlere doğru bakalım, gidelim, görelim arkadaşlar. Evet, koyunumuz bazı koyunlar elci olduğu için arkadaşlar insanları sevdiği için ne yapıyor? Mantara geliyor. Mantar poşetine geliyor. Ben de yiyebilirim diye. Bana da verir diye. Aslında kendisi de mantar yiyor fakat arkadaşlar ama yani ben vermiyorum.
Zaten kendileri de arkadaşlar fazla fazla bulabiliyorlar. Kanlıca mantarı var. Onlar için de aynı şekilde siyah şekilli bir mantar var.
Muhammed ya.
Ormanda değişik değişik yeni bitkiler bitmiş arkadaşlar. O yüzden oradan mecburen ne yapıyorlar? Onları yiyorlar diyoruz.
Anam. İşte. Getir.
Türbene burası işte arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bakın daha da yakından diyoruz. Koyunların diğerleri de geliyor arkadaşlar. Şöyle yanlarına doğru gidelim. Bakalım.
Mucize de çek mucize. Ne geldi ya? Gel. Fırla korkmuş da geliyor. Hadi bakalım sen. Çek çek çek. Hadi baba hadi. Böyle. Hadi bakalım orada gidelim.
Evet arkadaşlar bir mantar daha çıktı. Karşımıza bakalım. Mantarımız kurtlu mu? Şimdi size eğer kurtluysa kurtlu olup olmadığını buradan daha yakın bir şekilde göstereceğiz. Kameranın dışında Mucize mantarlara zarar verecek. O yüzden korkuyoruz. Hatta hepsi de geliyor. Yavaş sakin kızım, sakin olun. Hayır lan. <laughs> Hayır lan, ana benim. <laughs> Lan bırak. Lan bırakın lan. <laughs> Lan bırak. <laughs> Evet, şimdi koyunları göndermeyi başardıktan sonra ise arkadaşlar mantarımızı çevirdik. Mantarımız kurtsuz, güzel bir şekilde yemeği hazır diyoruz ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yemek molasına geçtik şimdi. Hazır dedik, koyunlar dinleniyorken burada görüyorsunuz yavaş yavaş yaylım dağıtıyorlar. Biz de ne yapalım dedik, karnımızı doyuralım dedik. Görüyorsunuz. Bir dahaki videolarımızda arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Bir güzel videomuzun daha sonuna geldik diyorum. Kamerayı kendime çevireyim ve artık videoyu bitirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz bize destek için. Beğenmediyseniz dislike'a da basabilirsiniz diyoruz ayrıca. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Hepinizi candan seviyoruz. 81 ile selamlarımızı yolluyoruz.
Burada videomuzu da bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyoruz. Ve burada videomuzu bitiriyoruz.